Adım Fethullah, soyadım Özsoy. Bursa Umut Kervanı Gıda Bankası'nın görevlilerinden birisiyim. Buradaki görevim derneğin genel sekreteriyim. Bize toplumdaki bu fakir ve mağdur olan insanlarla zengin olan insanlar arasında sadece ve sadece Allah rızası için köprü görevi görmek için, yani zenginin imkanlarıyla bize ulaşan yardımları sırf Allah rızası için fakir ve mağdur, yardıma muhtaç insanlara ulaştırmak için biz bu yola çıktık. Bizim ana hedefimiz budur. Bizim 3 aşamadan oluşan bir yardım çalışmamız var. Birinci aşamada şu elimde gördüğünüz başvuru formunu biz kendilerine iletiyoruz. Bunda kendileri bu formun içerisindeki bilgileri eksiksiz bir şekilde doldurup formun arkasında bizim kendilerinden istemiş olduğumuz birkaç tane evrak var. Bu evraklarla birlikte bize ulaşıyorlar. İşte biz bu formu doldurduk, gerekli olan evraklarınızı tamamladık ve gelip tespitimizi yapabilirsiniz diye. Bu aşamadan sonra bizim derneğimizin bünyesindeki komisyonlardan bir tanesi olan Yardım ve Tespit Komisyonu var. İşte bu tespit komisyonundaki arkadaşlar da bu tespit formunu alarak gidip orada bize başvuru yapan o ailenin öncelikli olarak evinin Ev eşyalarının durumunu, mutfak durumunu, yatak durumunu, elbise durumunu, gelir durumunu bu formdaki isteklerimize göre tespit ediyorlar. Daha sonra eğer işlerine sinmeyecek bir durum oluşursa bunların yakın komşularına başvurarak bu aileyle ilgili bilgi almak istediklerini söyleyerek toplamış oldukları bu bilgileri derneğe getiriyorlar. Ondan sonra bizim dernek yönetiminin de haftada bir bu başvuru ve tespitlerin sonuçlarını değerlendirerek olumlu ya da olumsuz diye karar veriyor. Hani klasik bir söz var. Yani çalışma bizden, tevfik Allah'tan. Yani biz bu sözün özünün bize yansıdığını biz görüyoruz. Çünkü biz Bursa Umut Kervanı Gıda Bankası olarak şu an tamamen gönüllülük esasına göre çalışıyoruz. 20-25 tane gönüllü kardeşlerimiz var. Bunlar normal dünyalık iaşelerini, geçimlerini sağladıktan sonra, örnek akşam mesaisini bitirdikten sonra kimi eve gidip evdeki ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra derneğe geliyor. Kimisi de hiç evine bile uğramadan direkt derneğe geliyor. Yardım yapma konusunda hemen hemen %70 oranında yardımda bulunmuşuz diyebilirim. O yüzden bizim şu an yoğunluklu olarak yaptığımız çalışmalar giyim ve gıda yardımı. İnsanlar özellikle veya biz Bursa'daki en azından gördüğümüz kadarıyla Bursa'da eğer bir insan gerçekten çalışmak isterse, işsiz kalmak istemezse işsiz kalmaz. İş imkanları çok fazla Bursa'da. Ama tabii bununla birlikte insanların giderleri de farklı farklı veya çalışıyorlarsa da bu insanların gelirleri giderlerine denk gelmiyor. Bizim esas önem verdiğimiz nokta bu. Gittiğimde çok ısrarla, yani dışarıya çıkmamasını söylediğim halde bile sen benim kapıma gelmişsin, benim halimi hatırımı sormaya gelmişsin diye, ben seni karşılamayacak mıyım diye yatalaktı ve sürünerek evin içerisinden bahçeye çıktı. Ben bu görüntüyü asla unutamıyorum. Biz gerek Bursa'da bulunan iş adamlarından veya gerek Bursa dışında olup da şu bizim sesimizi onlara duyurabildiğiniz ne kadar uzaklıktaysa uzaklıkta olsun, bize yardım yapmak isteyen bu fakirlerin çığlıklarını bizden duysunlar ve biz Allah rızası için diyoruz ki duyarlı olalım. Mülk Allah'ındır. İstediğine verir. Bugün sizdeyse yarın sizden alıp başkasına verebilir.
O yüzden ne olur Allah'ın size tanımış olduğu bu iyi nimeti değerini bilin ve hem Allah'ın o maldaki hakkı olan zekatı hem de fakirin o maldaki olan hakkı olan sadakayı Allah-u Teala bu malı sizden, bu nimeti sizden almadan önce hakkıyla ve fazlasıyla verin. Bu konuyla ilgili işte bize yardımda bulunmak isteyen duyarlı iş adamları, abilerimiz internet ortamından bize ulaşabilirler. Hem Facebook adresimizden, hem Twitter adresimizden, hem Bursa Umutkervanı.org adlı internet site adresimizde hem hesap numaralarımız var, banka hesap numaralarımız, hem telefon numaralarımız var. O yüzden bu şekilde yardım yapmak isteyen abilerimiz bir şekilde bize ulaşabilirler. Ya Yunus Karagöl bir ara dedi bir şeyler lazım. Dedim tamam.